Arkadaşlar merhaba. AYT Matematik kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fonksiyon sayısıyla alakalı örnekler çözeceğiz. Yani bugünkü konumuz sadece fonksiyon sayısı olacak arkadaşlar. Bir tane formülü var. Biraz sonra zaten onu göstereceğim. Onunla alakalı farklı farklı soru tarzları çözerek fonksiyon sayısıyla alakalı karşınıza çıkacak bütün örnekleri taramış olacağız. Şimdi hemen ilk sorumuzla, ilk konumuzla başlayalım arkadaşlar. Fonksiyon sayısı demek şu demek. Mesela bir tanım kümemiz bir de değer kümemiz vardı ya bizim. Bir tane mesela A kümesi tanım kümesi, B kümesi de değer kümesi olmak üzere. A kümesinin eleman sayısı SA demektir. Biliyorsunuz kümeleri tanıyan arkadaşlar için diyorum. Atıyorum mesela N olsun yukarıdaki gibi. B'nin eleman sayısı B olsun, M olsun. N ve M harfleri kullandığı için söylüyorum. A'dan B'ye tanımlayabileceğimiz fonksiyon sayısı arkadaşlar M'nin n'inci kuvvetine eşittir. Yani değer kümesinin eleman sayısının üstüne tanım kümesinin eleman sayısını koyduğunuz zaman arkadaşlar o bize fonksiyon sayısını verecek. Ne demek biliyor musun fonksiyon sayısı? Aslında şu demektir. Mesela burası AB'den olsun. Burası 1, 2 ve 3'ten. Çok da fazla büyütmek istemiyorum. Atıyorum mesela siz şöyle yazabilirsiniz ya. A1, A1'e gitti. Bu sıralı ikili şeklinde de yazılır bu arada. Mesela B de kaça gitsin? 2'ye. Böyle bir fonksiyon belirtir. Atıyorum. Sonra mesela A atıyorum 2'ye gitmiş olabilirdi. B 1'e gitmiş olabilirdi. Ya da A 1'e gitmiş olabilirdi. B de 1'e gitmiş olabilirdi. Gibi gibi farklı farklı versiyonlarda fonksiyon tanımlayabilirsiniz. İşte bu tanımlanabilecek bütün fonksiyonlar, bütün alternatifleri biz aslında kısa gösterim olarak m'in n'inci kuvveti şeklinde buluyoruz. Mesela burası 3 elemanlı, burası 2 elemanlı ya. Az önce benim anlatmaya çalıştığım bütün hepsini yazmadım tabii ki ben. 3'ün ikinci kuvvetinden toplamda hepsini yazsanız bile toplamda 9 farklı bu şekilde fonksiyon tanımlayabilirsiniz deriz. Aslında tanımlanabilecek fonksiyon sayısı demek bu demektir. Hemen inelim aşağıya. İlk sorumuz 3D'den. A kümesinin eleman sayısını vermiş. B kümesinin eleman sayısını vermiş. Dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4. Bu da A, B, C, D, E'den oluşuyor. 5 elemanlı ve 4 elemanlı küme. A'dan B'ye fonksiyonlar tanımlanıyor diyor. Tamam, problem yok. Buna göre F1A ne demek biliyor musunuz? Bakın 1, 2, 3 ve 4 var. Diğer tarafta da A, B, C, D ve E var. 1A'ya gidiyormuş. F1'in A olması demek 1A'ya gidiyor demektir. Bu garanti. Bunu kesin vermiş. Ve 2 demiş. C'ye gidemez. 2 C'ye gitmeyecek. 2 C haricinde her şeye gidebilir o zaman. Koşulunu sağlayan kaç farklı fonksiyon yazılabilir? Şimdi bakın bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Mesela 1 A'ya gitti artık 1 için başka bir alternatif yok. Ama 2 C haricinde A'ya gidebilir. Sonuçta aynı sayıya gidemezler mi? Giderler. B'ye gidebilir. D'ye gidebilir. E'ye de gidebilir. O zaman sadece 2'nin gidebileceği, dikkat ederseniz 4 farklı seçenek vardır. Çarpı diye devam edeceğim. 3'ün gidebileceği, 3 için herhangi bir koşul vermediği için 3 sayısı A'ya da, B'ye de, C'ye de, D'ye de, E'ye de gidebilir. Ayrı ayrı hepsine gidebilir. O zaman sadece 3'ün gidebileceği 5 farklı alternatif var. Çarpı diyorum. Aynı şekilde 4 için de herhangi bir ön koşul vermediği için 4 sayısı da A, B, C, D, E olmak üzere toplamda 5 farklı yere gidebilir. O zaman çarpı 5 diyorum 4 için de. Yani 4 kere 5 20. 20 ile de 5'i çarptığımız zaman toplamda 100 farklı fonksiyon yazabiliriz. Yani fonksiyon sayısını bu şekilde çarparak da bulabiliriz. Mesela az önceki soruya tekrar dönecek olursam, mesela burada da A sayısı bütün alternatifleri böyle böyle yazıyordum ya. Aslında şöyle düşünün. A sayısının gidebileceği kaç farklı alternatif var? 3. B'nin gideceği herhangi bir koşul ön koşul olmadığı için B'nin de gideceği 3 farklı seçenek var. 3 kere 3'ten 9. Aslında o n'inci kuvvet muhabbeti aslında buradan geliyor arkadaşlar. Geçelim hemen yan taraftaki sorumuza. Diğer sorumuz orijinal yayınlarından. A kümesini vermiş. B kümesi de Cemal, Baba, 4, Baca, Cam, Fener kelimelerinden oluşuyormuş. X'ten X harfinin bulunduğu kelimelerden herhangi birin tanesi olarak tanımlanıyor. Tamam, çok güzel. Mesela X kümemiz zaten belli. Dikkat ederseniz birinci kümemiz arkadaşlar A, B, C'den oluşan bir küme. A kümesinden B kümesine tanımlanan A'da A, B, C dedim. Diğeri de zaten B kümesi. Burada tek tek yazmayalım. Cemal var, işte Baba var, 4 var, Baca var, Cam var, Fener var. Problem değil yani, tek tek uzun uzun yazmadım. Buradan buraya diyor kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? Şimdi arkadaşlar A'nın gidebileceği, bak f fonksiyonu kuralı ne? X'e X harfinin bulunduğu kelimelere gidebilir. A harfinin bulunduğu kelimeler Cemal var, Baba var, Baca var, Cam var, başka da yok. Dikkat ederseniz sadece A'nın gidebileceği 1, 2, 3, 4 farklı seçenek var. A'nın gideceği 4 farklı seçeneği yazdım. 4 çarpı diye devam edeceğim. Şimdi B'nin gideceği, B kelimesini içerenler baba var dikkat ederseniz, baca var. Başka da B kelimesini içeren olmadığı için 2 farklı diyorum. Bunun için 2 çarpı C kelimesini içeren C, C'yi içeren kelimelere gidecek. Cemal var 1, baca var 2 dedim. Cam var 3, başka da gördüğüm kadarıyla yok. Bunda gidebileceği 3 tane kelime vardır. 4 çarpı 2 8, 8 kere 3 de 24. Toplamda 24 farklı fonksiyon yazabiliriz deriz. Geçelim hemen dördüncü örneğimize. A ve B kümeleri için demiş. A kartezyen A 4 elemanlı bir küme. Kartezyen kümesini biliyorsunuz. A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını çarpınca 4 olması lazım. Şimdi çarpımları 4 olan A ve B'yi düşünün arkadaşlar. Sonuçta biz A kümesi B kümesi diyoruz. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı hangisi olabilir demiş ya. Şuraya A dedim, buraya B kümesi dedim. Fonksiyonu A'dan B'ye tanımlıyoruz, problem yok. Peki kartezyen kümesinin eleman sayısı 4 olduğuna göre atıyorum bir eleman bunun, 4 eleman bunun olabilir. Hatta şuraya yazalım. 1'e 4 olabilir. Yani bu bir elemanlı, bu da 4 elemanlı olur. Çarparsın A kartezyen B 4 elemanlı bir küme gelir. Ya da 2 eleman bunda, 2 eleman bunda olabilir. 2 çarpı 2'den de 4 gelebilir. Ya da 4 bu olabilir, 1 bu olabilir. Zaten başka da çarpımları 4'ü veren bir seçenek yok. O halde bütün alternatifleri yazdım aslında ben. Dedim ki A kümesi 1'e 4 doğru mudur? 2'ye 2 olabilir ya da 4'e 1 de olabilir. Peki buradan buraya tanımlanabilecek fonksiyon sayısı mesela bu 4 elemanlı, bu 1 elemanlı ise bu 4'ün birinci kuvveti doğru mudur? M'in n'inci kuvveti diye fonksiyon sayısı, değer kümesini taban olarak yazıyoruz. Tanım kümesini üst olarak yazıyoruz. 4'ün birinci kuvvetinden 4 tane fonksiyon tanımlanabilir. Ya da 2'nin ikinci kuvvetinden 4 tane fonksiyon tanımlanabilir ya da 1'in dördüncü kuvvetinden, yani burada 4 eleman burada bir eleman olsa bir tane farklı fonksiyon tanımlayabiliriz. O halde ne demiş? Tanımlanabilecek fonksiyon sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? 1 elemanlı ve 4 elemanlı olabilir ama 2 elemanlı bir fonksiyon sayısı olmaz arkadaşlar. Demek ki cevabımız E seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi bu sorumuzda EİS yayınlarından A kümesini ve B kümesini vermiş. Hemen A kümesini bir tane çizmek istiyorum. Genelde ben bunları kümeyle göstermeyi daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Özellikle yani fonksiyon sayısı vesaire falan gibi ifadelerde bence küme ifadesini kullanın. Yani Venn şemasını kullanın, daha rahat görürsünüz. Şimdi A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonda kural buymuş. Mutlak değer x'in fx'ten, yani değerinden, fx demek değer demektir. Bundan küçük olma şartını sağlayan kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir demiş. Mesela bu ne demek biliyor musunuz? Eksi 2'yi sen oraya verdiğin zaman mutlak değer eksi 2, bak şu eksi 2'den bahsediyorum. Nelere gidebilir diye düşünüyorum. Küçük eşittir f eksi 2, yani mutlak değer eksi 2 dikkat ederseniz artı 2 demektir zaten. Peki bizim bu f eksi 2, yani f fonksiyonda eksi 2 nelere gidebiliyormuş? 2 ve 2'den daha büyük olan değerlere gidebiliyor. 2 ve 2'den daha büyük olan değerler 3 ve 5 olduğu için eksi 2'nin gidebileceği sadece 2 farklı alternatif vardır. Bakın ona 2 çarpı deyip devam edeceğim. Şimdi aynı şeyi eksi 1 için yapacak olursam yine şöyle çizeyim. Mutlak değer eksi 1 küçük eşittir diyorum. F'de eksi 1 değerinden. Bu mutlak değer eksi 1 demek artı 1 demektir. Büyüktür f'de eksi 1. Demek ki f eksi 1 değeri kime gidiyormuş? 1 ve 1'den büyük olan değerlere. Yani 1 ve 1'den büyük olan değerler 1, 3, 5 olduğu için 3 farklı alternatif var. Demek ki eksi 1'in gidebileceği 3 farklı seçenek var. Çarpı 2 için de aynı şeyi yazacak olursam 2 küçük eşittir f'de 2 değeri olacaktır değil mi? Mutlak değer desem de yine 2 olacak. F2 değeri demek ki 2 ve 2'den büyük olan değerler, yani sadece 3 ve 5 olduğu için 2 farklı alternatif vardır. 3'ün gidebileceği değerler ise mutlak değer 3 demek zaten 3 demektir. Küçük eşittir f3'ten. Demek ki 3 ve 3'ten büyük olan bütün değerlere gider. 3 ve 3'ten büyük olan değerler 3 ve 5 olduğu için bunun da gidebileceği iki farklı seçenek vardır. 2 çarpı 3 6. 6 kere 4 24 gelmesi lazım. Demek ki bu şekilde 24 farklı fonksiyon yazabiliriz deriz. Geçelim hemen 6. sorumuza. Şimdi bu sorumuzda acil yayınlarından Hasan kış aylarında ve kış sporlarından oluşan aşağıdaki kümelerden birisini tanım, diğerini değer kümesi olarak seçip bir f fonksiyonu tanımlayacak. Ama hangisini tanım, hangisini değer kümesi seçtiğini ben bilmiyorum şu anda. Onu da bize söylememiş. Hasan kaç farklı fonksiyon tanımlayabilir demiş. Şimdi A kümesi 3 elemanlı bir küme. 1, 2, 3, 4. B kümesi 4 elemanlı bir küme. Şimdi tanım kümesini A, değer kümesini B seçerse 4'ün 3. kuvveti kadar, yani 64 tane fonksiyon tanımlayabilir. Ama hangisinin tanım hangisinin değer kümesi olduğunu bilmediğim için A kümesi değer kümesi de olabilir. O halde A değer kümesi, B de tanım kümesi ise 3'ün 4. kuvveti, yani 81 tane de fonksiyon tanımlanmış olabilir. O halde 64 ile 81'i toplarsam 145 yapacaktır. Bu şekilde 145 tane farklı fonksiyon tanımlayabiliriz deriz. Geçelim hemen 7. örneğimize. Konuyla alakalı son sorumuz. Orada bir tane daha sorumuz vardı ama o farklı bir yayından alındığı için arkadaşlar onu çözmeyeceğim. Burada bırakacağım. Şimdi bazen böyle konu konu gittiğimiz için bu kamp sürecinde her konudan her soru bankasında soru bulamıyorum. Mesela fonksiyon sayısıyla alakalı 3, 4, 5'in kaynaklarının herhangi bir tanesinde mesela fonksiyon sayısıyla alakalı herhangi bir örnek göremediğim için arkadaşlar ya da metin yayınlarında bazen de şöyle oluyor mesela. Hemen hemen örnekler birbirini tekrar ediyor. O yüzden de aynı örnekleri de çözmek istemediğim için bazen kaynaklarda olsa bile aynı örneğe tekrar etmek istemediğim için almıyorum. Mesela bak şu anda metin yayınlarının olduğu yer boş. Orada da mesela muhtemelen soru benzerliğinden dolayı almadım. Yine yukarıda normalde 3, 4, 5'in olduğu yer var. Farklı bir soru bankası ama o soru bankasından şu anda izin almadığım için o soruyu çözmeyeceğim. O duracak. Mesela 3, 4, 5'te TYT soru bankasında da AYT soru bankasında da fonksiyon sayısıyla alakalı mesela herhangi bir örneğe rastlamadığım için çözmüyorum arkadaşlar. Çözmedim, çözemedim yani yapamadım, koyamadım maalesef. Ama bu şekilde birçok aslında konunun soruları var. Ona bir şey demiyorum ama bazı böyle işte fonksiyon sayısı, işte böyle biraz daha az sorunun geldiği kısımlarda soru bulmakta zorlandım açıkçası. Oralar biraz daha eksik olacak. Ha, çok karşımıza çıkar mı derseniz ben çok karşınıza çıkacağını düşünmüyorum. Zaten soru bankaları da az yer veriyor bundan dolayı. Ama mesela şimdi bileşke fonksiyonla alakalı bir yerde herhangi bir eksiklik yok. Ters fonksiyonla alakalı herhangi bir yerde eksik yok. Grafikle alakalı bir yerde herhangi bir şekilde eksiklik yok. Çünkü zaten kaynaklar bol bol buna soruyla alakalı yer veriyorlar. Ama bu tarz mesela fonksiyon sayısı çok fazla tercih edilen bir soru tarzı olmadığı için, biraz daha ezber mahiyetinde olduğu için çok fazla sorunun tercih edildiği alandan bir tanesi değil. Bazen işte yayın evleri soru bankalarına soru olarak dahi almıyorlar. Bazen de kaynaklar soru çeşitliliğinin azlığından dolayı birbirini tekrar ettiği için de benzer sorular soruyorlar. O yüzden arkadaşlar videoyu da çok fazla uzatmamak için benzer sorular olayına girmedim. Dediğim gibi burada bitirmek zorundayım. Bu son sorumuz zaten arkadaşlar acil yayınlarının. Dediğim gibi 3, 4, 5'te ve metin yayınlarında fonksiyon sayısıyla alakalı sorumuz yok. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.